Günaydın, hoş geldiniz. Lüleburgaz Belediye Başkanlığı'nın dört taraflı mezarlık çeşmesi, iki yüzlü çeşme, yaybank, beton karkas çöp kovası alım işi, ihale kayıt numarası iki bin yirmi bire beş yüz elli beş dört yüz on yedi sayılı ihalesi için hoş geldiniz. Ee, EKAP'tan söz konusu ihale için altı adet dosya indirilmiş. Ee, ihale komisyonuna teklifini veren bir firma var. O da burada huzurumuzda zaten. Ee, söz konusu işle ilgili öncelikli olarak yaklaşık maliyetimizi açıklamak istiyorum. sekiz yüz kırk yedi bin yedi yüz kırk yedi nokta yetmiş beş Türk Lirası. Evet, yaklaşık maliyetimiz sekiz yüz kırk yedi bin yedi yüz kırk dokuz nokta yetmiş beş Türk Lirası. Söz konusu ihale için ihale komisyonu önünde hazır bulunan firma zarfı As Beton Beton Elemanları Ticaret Sanayi ve Limited Şirketi. Yasaya uygun olarak ihalenin belediyemizin açık adresi, firmanın açık adresi zarflanmış, imzalanmış, mühürlenmiş. Zarfın içinde hiçbir evrak kalmadı. Firmanın belediyemize ibraz etmiş olduğu belgeleri başlıklarıyla birlikte huzurunuzda okuyorum. Ortaklık bilgileri ve yönetimindeki görevlere ait belgeler. Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi belgesi, İmza sirküleri, vekaletname, imza sirküleri, imza beyannamesi, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na ait sanayi sicil belgesi, iş bitirme belgesi, gene iş bitirme belgesi, söz konusu firmanın söz konusu iş için vermiş olduğu fiyat teklifi de yedi yüz doksan sekiz bin beş yüz Türk Lirası. Birim fiyat cetveli burada yedi yüz doksan sekiz bin beş yüz Türk Lirası olarak, teminat mektubu olarak sekiz on iki bin yirmi bir tarihli Vakıfbank'a verilmiş olan yirmi beş bin Türk liralık teminatları da mevcut tutuyor değil mi? Tamam. Evet, huzurunuzda ihale komisyonu olarak evraklarınızı inceledik. E, bilgilendirmeler E K A P üzerinde yapılacaktır. Birinci oturumu kapatıyorum. Hayırlısı olsun.